Herkese merhabalar. 11. sınıfa geçerken hangi kaynakları kullanmalıyız? Üniversite sınavı adım adım yaklaşıyor. Hem TYT hem AYT biliyorsunuz ki gelecek sene bizim gündemimizin ilk sırasına oturacak. Esasında birçok başarılı, birçok gayretli öğrencimizin şimdiden gündemine oturdu. Şimdiden 11. sınıftan itibaren çalışmaya başladılar. İşte biz de şimdiden çalışan ve şimdiden gayretli bir şekilde hayallerindeki üniversite için planlarını yapan öğrencilerimiz için çok güzel haberlerimiz var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyoruz arkadaşlar. Birinci haftanın sorusunda Ali Arslan diyor ki: Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam. 11. sınıf okumadan 12. sınıftan çalışmaya başlasam olur mu? Yoksa önce 11. sınıf konularını mı halletmemiz lazım demiş. Arkadaşlar bununla alakalı sizlere çok güzel bir müjdemiz var. 10'dan 11'e hazırlık kampımız geliyor. 10'dan 11'e hazırlık kampımızda hem matematiği, hem fizik, kimya, biyolojiyi, hem de edebiyat, tarih, coğrafyayı mükemmel bir şekilde 9. sınıf, 10. sınıf ve ortaokul tekrar yapacağız. Böylece TYT'ye resmen bir göz kırpmış olacağız. TYT tekrar yapmış olacağız. Ardından da 11. sınıfa ön hazırlık yapacağız. Peki nasıl olacak hocam bu? Öncelikle size şunu söyleyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki TYT ve AYT bizim kazanacağımız üniversiteyi belirliyor. AYT kazanacağımız bölümle alakalı. Yani hukuk mu istiyoruz? O zaman mutlaka AYT'de çok iyi yapmamız lazım. Ama İstanbul hukuku istiyorsak, Galatasaray hukuku istiyorsak TYT'yi de çok çok iyi yapmamız gerekiyor. Çünkü TYT bizim için %40 etkili ama bu da önemli bir etki. Buraya çok dikkat edelim. AYT'yi yapamazsak zaten hiç olmuyor. Ama TYT'yi iyi yapamazsak bu sefer de istediğimiz üniversite, istediğimiz şehri kazanamıyoruz. Dolayısıyla her ikisi bizim için çok çok önemli. En önemlisi AYT tabii ki. Şimdi biz 9. ve 10. sınıf konularının TYT konuları olduğunu, 11 ve 12'nin de AYT konuları olduğunu bilmemiz lazım. Dolayısıyla biz 10'dan 11 hazırlık kampımızda 9. sınıf ve 10. sınıf TYT konularını mükemmel bir şekilde tekrar etmiş olacağız arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız hemen söyleyelim. Öncelikle AYT netlerinizi yükseltmek için 11. sınıf konularını asla ihmal etmemeliyiz. Yani 11 ve 12 bizim AYT netlerimizi yükselten seneler olacak. Ama 9 ve 10'u da asla göz ardı etmememiz lazım. Bunun için arkadaşlar 10'dan 11'e hazırlık kampımızda kullanacağımız 10'dan 11'e hazırlık setimizi sizlerle tanıştırmak istiyoruz. Bu arkadaşlar hem telafi ediyor hem de ön hazırlık yapıyor. Nasıl oluyor? Hemen açalım. Hadi beni aç demiş kutuda gösteriyorum. Gerçekten efsane bir set arkadaşlar bu. İçerisinde 10'dan 11'e matematik hazırlık kitabı, 10'dan 11'e edebiyat, tarih, coğrafya hazırlık kitabı ve 10'dan 11'e FKB yani fizik, kimya, biyoloji hazırlık kitabımız var. Nasıl oluyor hocam bu? Üçü bir arada olduğu zaman tabii ki sette daha avantajlı oluyor. Hemen şöyle set kutusunu kenara koyalım. 10'dan 11'e fizik, kimya, biyolojiden başlayalım. Mesela diyelim ki 11. sınıfta kuvvet ve hareket konusunu göreceksiniz ya. Bu konunun veya kimyada, biyolojide göreceğiniz konuların, 11. sınıf konularının önce ortaokul tekrarını yapıyoruz. Nasıl yani hocam? Ortaokulda da fen bilimleri dersinde bunların temelini görmüşüz. Ortaokul tekrarını yaptıktan sonra 10. sınıf tekrar yapıyoruz ve ardından da 10'dan TYT tekrar yapıyoruz. 10'dan TYT nedir hocam? Çünkü biz 10. sınıftan artık TYT konularından sorumlu olduğumuz için 10. sınıf sorusunu TYT'ye endekslememiz lazım. Yani bu konuyu biz ortaokulda fende gördük. Tamam. Bu konuyu biz 10. sınıfta gördük fizikte. Tamam. Ve bu konu TYT'de de karşımıza gelecek. O yüzden bu tarz TYT tarzı sorular veriyoruz. Ve kare kodu okutarak soruların çözümünü de uzman hocalardan dinlediğinizde özel ders adına süper bir tekrar yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Fizik dersinde de, kimya dersinde de, biyoloji dersinde de mükemmel bir şekilde arkadaşlar sizlere ortaokul tekrarı, 9 ve 10 tekrarı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Edebiyat, tarih, coğrafya dersinde de aynı şekilde. Burada da yine edebiyat dersinde diyelim ki ortaokulda edebiyat yoktu hocam. Olsun. O ünitede bağlantı olan yazım kurallarını tekrar ediyoruz. Ardından 10. sınıf tekrarı, ardından 10'dan TYT tekrarı. Tarih dersimizde de, coğrafya dersimizde de yeni nesil sınavlarda çıkan soru tarzına göre tekrarımızı yapıyoruz. Geldik derslerin en güzeline, daha doğrusu en zoruna, matematik dersine. Burada da yine aynı şekilde trigonometri. Hocam trigonometri nasıl yani? Trigonometriyi de mi tekrar edeceğiz ortaokuldan itibaren? Hayır. Burada 9-10 tekrar yapmış oluyoruz. 9. sınıf tekrarı ve ardından 10. sınıf tekrarı ve böylece artık 11'e hazırlanmış oluyoruz. Böylece 10'dan 11'e hazırlık seti sayesinde bu üçünü arkadaşlar setle alabilirsiniz. Ortaokul tekrarı, 9 ve 10 tekrarı ve ardından da 11. sınıfa ön hazırlık yapmış oluyoruz. Ve kampımıza da zaten bu kitaplardan ödev vereceğiz. Güzel bir şekilde, seri bir şekilde, hızlı bir şekilde üniversite hazırlığımızı ve 9-10 tekrarımızı yapmış olacağız arkadaşlar. Şimdiden hayallerinize giden yolculukta hayırlı yolculuklar diliyoruz sizlere. İnşallah üniversite sınavına giden yolculukta sizlerin en büyük yardımcılarından biri de biz olacağız. Şimdiden başarılar diliyoruz arkadaşlar. Ödüllü soruya yorumlarınızı, isteklerinizi yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.